O ne hayatım?
Bunlar biletlerimiz.
Bakabilir miyiz?
Standart storyler kadar değil. Bizimki biraz fazla olduğu için hepsini göstermek zor olabilir.
Nasıl yani? Milli piyango gibi.
Aynen. 3 kişiyiz. Biletlerimiz Ömer'de de.
Diyorum ki milli piyango gibi.
<laughs> Pullarımızı aldın mı?
Pullarımızı aldım.
Uçuş saati yaklaşırken biraz hüzünlenmeye başlamıştık.
Duru, yatağın hazır bebeğim.
Vedalaşmalarımız bol ağlamalı oldu.
Gel bir tanem gel. Gel. <laughs> Hadi bay bay herkese. Hadi bay bay. Herkese bay bay. Bay bay. Hadi gidiyoruz. Allah'a emanet. Gitmek zorundayız aşkım.
Uzun uzun el sallayıp kendimizi ayrılık fikrine alıştırmaya çalıştık. Gözden kaybolana kadar el sallamaya devam ettiler. Duru'nun ilk uçak yolculuğuydu. Çoğunu uyuyarak geçirdi. Yeni gerçekliğimizi yavaş yavaş idrak etmeye başladık. Önümüzdeki belirsizlikler bizi korkutuyordu. Ama aynı zamanda olanakları düşünmek bizi çok heyecanlandırıyordu. Her şeye hazırlıklı olma ihtiyacıyla yanımıza bir sürü bavul aldık.
Havaalanının 2 kat altı tren istasyonu. Bir yere yürümüyorsun yani. Çıkış kapısının olduğu hizada aşağıda.
Dur.
Kaos yok.
Kapı kapandı, tam gidecekleri sırada bastılar, tekrar açıldı.
Evet.
Kaos yok, sıkış tepiş yok.
Baksana içinde %25 falan dolu şu an. Ya da %30. Valizimiz bu kadar. Valiz sınırı yok. Kaç dakikalık bir yolculuktu bizimki?
Yarım saat.
Yanlış peronda beklediğimizi fark edince biraz telaş yaşadık. Ama bir şekilde kendimizi trene attıktan sonra bayağı bir rahatladık. Trenden inince valizlerimizle sığacağımız bir taksi bulmamız gerekiyordu. Şansımıza gardan çıkar çıkmaz kocaman bir taksi gördük. Daha da iyisi taksici Türkçe biliyordu.
Otele vardık, yerleştik ve nasıl ev bulacağımıza kafa yormaya başladık. Bütçemiz kısıtlı ve vaktimiz azdı.
Yakalayacağım, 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 buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Duru. Hadi kalk, kahvaltı yapacağız. Günaydın kızım. Günaydın aşkım. Hadi kalk, kahvaltıya gidelim hadi.
Değişik bir kahvaltı kültürü var değil mi?
Evet.
Fasulye vardı. Orayı da bir çekmek lazım aslında.
Fasulye, sosis, bacon. Bunlar bizim tüketmediğimiz ama neredeyse özellikle yerel görünen herkesin tükettiği şeylerdi. Farklı, evet, nasıl farklı? Mesela kızartma yok. Çırpılmış yumurta var. Mesela cornflakes var ama ben mesela Türkiye'de bir açık büfe kahvaltıda falan cornflakes'i böyle ucuza adamın karnını doyuralım şey olsun, aradan çıksın gibi değerlendiriyorum.
Tek çeşit olur.
Burada orman meyveleri de vardı yanında.
Evet.
İstediğin kadar koyabiliyorsun.
Biz Türkiye'de çok pahalı olduğu için alamadığımız meyveler bunlar.
Frenk üzümü, böğürtlen, çilek. Evet.
Hep dondurulmuş bulabildiğimiz.
İşte bunun yanına onu koyduğu zaman o amaçla koymadığını görüyorsun ki birçok kişi de sadece onu yiyip kalkıyor. Kahvaltılık gevrek kültürü çok fazla. İşte bu var. Yanında Coco Pops'un çikolatalısı da var. Şöyle bir şey var. Gene yulaf türevi sanırım.
Granola olduğunu tahmin ediyoruz bunu.
Ama add to biscuit serving container olduğu için hani bu açıp kıtır kıtır yenebilecek bir şey büyük ihtimalle.
Dur.
Kahvaltıdan sonra etrafı keşfetmeye çıktık. Sonradan çok ünlü olduğunu öğrendiğimiz Mill Road otele çok yakındı.
Ile giderken manav şirin görünüyordu. Bak şurada da Londis diye bir market var.
Nereymiş?
Orada da başka şeyler indirimli.
Limoncello.
3 tanesi 1 sterlin.
Oo.
Yani taneyle satılıyor durumu burada var.
4 tanesi 2 nektarinin.
Elma çok tüketiliyor sanırım. Onu kiloyla satıyorlar.
Hattımızı aldık.
Evet.
Bir tane markete denk geldik. Çok şükür onda da varmış. Onu takacağız ama ne zaman takacağız?
Mill Road üstündeki bütün emlakçılara uğrayıp derdimizi anlattık. Cambridge'in merkez camii de otele çok yakındı.
Öncelikli işlerimizden biri de koleje gidip kayıt yaptırmaktı. Merkeze inmişken diğer işlerimizi hallederiz diye de düşünmüştük. Bu yolun adı Mill Lane. Queen's College'e giden yol burası. Bağlı olduğum koleji göreceğim diye bayağı heyecanlıydım burada. İlk defa okulla bağlantılı bir yerde, okulla bağlantılı kişilerle iletişim kuracaktım.
Hi, excuse me. Do you know how I can get into the Queen's College?
Well, no, I don't know. I mean, the main entrance is around near the bridge, around that way.
Oh, I see.
So you probably have to ask them.
Thank you.
Okay, thanks.
Ama kolejin girişini ilk denememizde bulamamıştık.